Efendim Bir Bilene Sor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda çok kıymetli hocam, fitoterapist Doktor Hakan Özkul var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, şimdi size e, merak ettiğim ve daha önce de sizinle hiç değinmedik diyebilirim bu konuya. Bu konuyu konuşacağız. Fitoterapinin kalp ve damar hastalıklarında ne gibi bir rolü var ya da faydası desem uzun uzun anlatacağımız bir konu mu?
Şimdi e, kalp damar hastalıkları konusu önemli bir konu. Çünkü ölümlerin en, en büyük sebebi kalp damar rahatsızlıkları.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla en çok ölümü ilgilendiren e, bir hastalıktan bahsediyoruz. Ama bunu bahsederken bu aslında tek başına da bir hastalık değil. E, çoğu kez birçok diğer başka kronik hastalıkla beraber bulunan, daha doğrusu etiyolojisinde, sebebinde başka birçok kronik hastalığın da eşlik ettiği, çok faktöriyelin, çok sebebin etkili olduğu bir durum. Ne demek e, kalp damar rahatsızlığı? Burada esas anlatılan şey aslında damarlardaki sertleşme, ateroskleroz dediğimiz damarların yapısının bozulması olayından bahsediyoruz. Normalde damarların bir esnekliği vardır. Yani genişleyip daralma özelliği vardır. Bu esnekliğini koruması damarın önemlidir. Niçin damar genişler veya daralır? İçinde kan akışı vardır damarların. Bir organın kan akışı, kan ihtiyacı arttığında damarın genişlemesi, yani hortumun, borunun çapının genişlemesi gibi bir çapı genişlerse daha çok kan gider. Bir organın ihtiyacı arttıysa o organı besleyen damarın o esnekliğiyle genişlemesi ve o organa daha çok kan gitmesini sağlaması durumu söz konusudur.
Hı.
O yüzden damarlardaki esneklik çok önemlidir. Diyelim ki kas, kasımız var.
Hı.
Ne yapıyoruz? Koşacağız. Koşmaya başladık. Şimdi duran bir insanın kasının kan ihtiyacıyla, kan nedir? Oksijen taşır, besin maddelerini taşır.
Hı.
Oturan bir insanın kaslarının oksijen ihtiyacıyla, besin ihtiyacıyla koşan bir insanınki aynı mı? Değil. Koşmaya başladıysak, öncesine kıyasla daha yüksek bir ihtiyaç söz konusuysa, daha fazla kan gerekliyse ne olması lazım? Ayaklarımıza giden damarın genişlemesi lazım ki oraya daha çok kan gitsin. O nasıl olur? İşte o esneklikle olur. Bunu kontrol eden mekanizmalar vardır. Damarda esneklik var olduğunda bu damar genişler ve ayağa giden kan çoğalır ve ayak ihtiyacı görür.
Daha kolaylaşır.
Tersi olursa ne olur?
Sertlik varsa.
Damarda sertlik varsa koştuğunuz halde damar genişleyemeyecek, sertlik, damar sertliği yüzünden, ateroskleroz dediğimiz damar sertliği yüzünden damar genişlemediği zaman kan ihtiyacı karşılanamayacak ve kramp benzeri ağrılar oluşacak.
Hı.
Yani vücut diyor ki, yani arabayı biz basıyoruz ama benzin gelmiyor. Aynen bunun gibi motor boğuluyor. Bayır çıkacağız, çıkamıyor.
Nasıl gidecek? Çıkamaz.
Adeta boğulması gibi, arabanın boğulması gibi, yakıtın yetmemesi gibi. İşte buna kladikasyo intermittens. O insan durur, Dinlenmek zorunda kalır. O kramp tarzında baldırına giren ağrılar yüzünden vücut ağrıyla sizin aslında hareket etmenizi engeller.
Hmm.
Durdurur sizi. Durursunuz. Durunca ne olur? İhtiyaç azaldığı için ağrı geçer. Tekrar yürümeye, koşmaya başladınız. Tekrar ağrı oluşur. Bu ayaklardaki damar sertliğinin tipik bir belirtisidir. Bu ayaklarda gördüğümüz damarlardaki sertlik aslında vücutta pek çok organda gerçekleşir. Beyne giden damarlarda gerçekleşir.
Hı hı.
Yani beynin ihtiyacı çok. Ne yapacağız? Üniversite sınavına girdik. Ne ihtiyacımız var? Konsantrasyon lazım, beynin makine gibi çalışması lazım.
Doğru.
E ihtiyaç var ama damar sertliği var. Beyinde aksamalar başta.
O başlar.
Kalp de aynı şey. Yani koştuğunuz zaman sadece çok çalışan organ ayak değil ki. Kalbin kendisi de bir motordur. Evet, pompa yapıyor. Kanı pompalayan, sürekli çalışan bir motordur.
Olmaz, evet.
Ama bu motorun kendisini besleyen, yani motoru kend çalışır, çalışsın diye besleyen damarlar var. Biz buna koroner arterler diyoruz. Bu arterlerin de iyi çalışması lazım.
Hmm.
Tıkalı olmaması, esnek olmaları lazım ki o esneklikle beraber kalp çok çalışmak zorunda kaldığında koşuyoruz. O kalbi besleyen o küçük damarlar genişlesin, esnektir, genişlesin, kalp beslensin ki çalışsın. Değilse kalpte tekleme başlar.
Eyvah.
Bunu genişletebiliriz. Bu göz için de geçerlidir, bağırsaklar için de geçerlidir, böbrekler için de geçerlidir. Ve işte damarlardaki sertlik bir müddet sonra ilerler, yani esnekliğini kaybettiği sert boru gibi olduktan başka yapısında da bozulmalar olmaya başlar.
Hmm.
İçinde yağ birikmeye başlar. Bu yağ artık damarda bir tıkanıklık oluşturmaya başlar ve biz neyi konuşuruz? Damar tıkanıklığını konuşuruz. Yani ateroskleroz, damar sertliğinden sonra damar tıkanıklığını konuşuruz. Hani yaptık anjiyo, ne yaparız? İşte o damar tıkanıklığının oranını görmek için yaptığımız bir incelemedir bu.
Damarları Hı hı.
Bir filmdir bu.
Hı hı.
Çıktı dedi ki yüzde elli damar tıkanıklığı var. Ne demek? Damarın içerisindeki o tıkaç artık damarın yarısını kapatmış.
Yarısını kapatmış. O tıkaçlar neden olur?
İşte dediğimiz gibi bu tıkaçların, yani damar sertliği sonrası oluşan tıkaçların aslında temel mekanizması, hayır hayır şuraya geleceğim.
Beslenme mi?
Temel oluşum mekanizması damarların içini döşeyen bir hücreler var. Endotel hücre dediğimiz şey var.
Evet, evet.
Yani mutfaktaki fayanslar gibi düşün.
Tamam.
Damar içini kaygan yapan hücreler var. Endotel hücreler var.
Bu hücreler iyi çalışırsa adeta mutfak fayansları gibi pırıl pırıldır, kir tutmaz, temizlenir. Damarların içi tertemizdir.
Tamam.
Ama bir şeyler bu damarları vurup damarın içinde o endotel dediğimiz hani mutfaktaki banyodaki fayanslar gibi onlara zarar vermeye başlarsa, o hücre hasarı oluşmaya başlarsa, o endotel hasarı, bu sefer orada bu hücreler iyi çalışmaz.
Hmm.
Çalışamaz. Fonksiyonlarını gösteremez. Ve bu damarların ve bu hücrelerin altında iltihap oluşmaya başlar. Burada bazı hücreler çoğalmaya başlar. Burada yağ birikmeye başlar. Burada e, kalsiyum çökmeye başlar ve yavaş yavaş o tıkanıklık oluşur.
Oo.
Demek ki damar sertliğinin temel mekanizması damar iç endotelinin hasarı. Peki nasıl ortaya çıkıyor bu?
Nasıl? Evet.
Bu endotel hasarı nasıl ortaya çıkıyor? Bakıldığında evet, kendisi de ateroskleroz dediğimiz durum da bir kronik rahatsızlıktır ama başka faktörler, başka kronik durumların ortaya çıkarttığı, kolaylaştırdığı bir durumdur. Yani şeker hastalığı kendisi de bir kronik hastalıktır.
Evet.
Şekerin yüksek olması bu damar içindeki endotel hücrelere zarar verir. Tansiyonun yüksek olması bu damar içerisindeki hücrelere zarar verir.
Bu da başlı başına kronik zaten.
Evet. Bir başka kronik hastalık L D L dediğimiz kötü kolesterolün yüksek olması e, damarlara zarar verir.
Damara zarar veriyor.
Dış toksik maddeler, toksik maddeler yani sağlığa zararlı olan sigara ve benzeri maddeler veya başka dış faktörlerle vücudumuza giren zararlı toksik maddeler de neye zarar verir? Bu hücrelere zarar verir. Başka? Obezite. Bu ateroskleroz dediğimiz damar sertliği probleminin ortaya çıkmasında önemli faktörlerden bir tanesidir.
Hmm.
Yanlış beslenme bu damar sertliğini oluşturan, ilerleten faktörlerden bir tanesidir.
Yanlış beslenme.
Evet, Akdeniz tipi beslenme damar sertliğini önlemede, iyileştirmede e, büyük bir faydası olan bir beslenme çeşidi. Yani sebzelerin bol, bol tüketilmesi, balığın ve dolayısıyla omega üçün bol tüketilmesi, zeytinyağın bol tüketilmesi e, nedir?
Balık.
Kalp damar sağlığını koruyan, damar sertliğini koruyan e, önemli unsurlardan bir tanesidir. Yaşam tarzı da önemli. Hareketsiz bir hayat, hareketsiz bir hayat, uyku bozuklukları, apne gibi solunum bozuklukları da damar sertliğini ve diğer kronik hastalıkları arttıran e, bir unsurdur.
Hmm.
Hep kronik hastalık, kronik hastalık diyoruz. Evet. Onun da bir, birkaç kelimeyle kendisinden bahsedeyim. Kronik hastalık dediğimiz şey şu aslında. üç aydan daha uzun süren hastalıkları kastediyoruz.
Hmm.
Bu hastalıklar çok faktöriyeldir. Yani tek sebebe bağlı bir unsuru taşımaz. Yavaş ilerleyen, çoğu kez vücutta Organlarda hasara da sebep olan hastalıklardır ve çoğu kez enflamasyonla beraber, kronik enflamasyonla beraber giden hastalıklardır. Ve bu hastalıkların birçoğu aslında birbiriyle de ilişkilidir. Ne dedik?
Hmm.
Mesela şeker hastalığı böyle bir hastalıktır, kronik bir hastalıktır. Ama şeker hastalığı damar yapılarında bozukluğa da sebep oluyor ve damar sertliği ve kalp damar rahatsızlıklarına da sebep oluyor.
Hmm.
E, kolesterol yüksekliği kronik bir hastalıktır. L D L dediğimiz kötü kolesterolün yüksekliği kronik bir hastalıktır. Ama bunun kendisi de birçok hasar ve zarara ek olarak işte damar yapılarında da bozukluğa sebep oluyor e, ve oradan da işte kalp damar rahatsızlıklarına sebep oluyor. Kronik hastalıkların e, pek çoğu hayatımız için çok önemli çünkü ölümlerin de ciddi bir sebebi bu. Pek çok ölümün, yüzde yetmişe yakın ölümlerin sebebi, evet, dünya genelinde de böyle.
Bizim ülkemizde mi? Dünya genelinde.
Yani sadece kalp damar en çok ölüm sebebi ama kronik hastalıkları topladığınız zaman en başta gelen ölüm sebebi. Hatta kanserin de kronik bir hastalık olduğu, kanseri bile kronik bir hastalık olarak sınıflandırmak mümkün.
Evet. Hı hı.
Ve bu kronik hastalıklar vücudun pek çok organını tutuyor. Mesela e, beyin dokularını tutan nörodejeneratif hastalıklar, isimlerini sayalım. Alzheimer, Parkinson ve demans hastalığı gibi hastalıklar da aslında kronik hastalıklar. Bazı otoimmün hastalıklar, lupus gibi, romatoid artrit gibi, e, multiple skleroz gibi otoimmün hastalıklar, akciğerle ilgili olan hastalıklar, astım, koah gibi hastalıklar da kronik hastalıklar ve koah mesela ölümlerde çok önemli.
Hı. Peki.
Yani kanserden sonra belki de en çok ölüme sebep olan kalp damar, kanser, onun altında koah geliyor. E, ve bu da pek çok problemlere sebep olan, solunum problemlerine sebep olan bir kronik hastalık. Yani akciğerleri ilgilendiren bir kronik hastalık. Karaciğerin alkol dışı yağlanması bir kronik hastalık. E, bağırsakla ilgili olarak iltihaplı bağırsak hastalıkları var. E, işte Crohn gibi, ulseratif kolit gibi, bunlar aslında kronik, yani uzun süre devam eden ve ciddi problemlerle karşılanan.
Hmm.
Bazı metabolik hastalıklar, lipidin yüksekliği, yani dislipidemi problemi, e, kolesterol yüksekliği gibi, artı diyabet gibi şey rahatsızlık, yani diyabet de metabolik bir hastalıktır.
Bir kronik.
Obeziteyi de biz aslında metabolik kronik hastalıklar grubuna sayabiliriz. Kalp damarla ilgili olanları söyledik. Bazıları ortopedik rahatsızlıklar, osteoartrit gibi, osteoporoz gibi, kemik erimesi gibi rahatsızlıklar hep aslında kronik hastalıklar. Ve bu hastalıkların içerisine baktığımızda birbiriyle çok yakın ilişkileri var bu hastalık. İnsülin direnciyle bu hast- bunların ilişkileri var. İnsülin direnciyle ilişkileri var.
Hmm.
Kök hücrelerle, kök hücrelerin sağlıklı olmamasıyla ilişkileri var. Dış olumsuz işte hareket tarzı, hareketin eksik olması, beslenme bozukluğu, yaşam koşullarının kötü olmasıyla bu kronik hastalıkların pek çoğunun birbiriyle ilişkisi var. Birbirleriyle sebep sonuç ilişkileri var. Yani çok önemli bir hastalık grubundan bahsediyoruz. Peki fitoterapinin bu konuda bize sağladığı avantajlar, artılar ne?
Neler faydalı?
Yani hem damar sertliği ile ilgili olarak hem diğer işte kolesterol yüksekliği, dislipidemiler, şeker yüksekliği veya nörodejeneratif hastalıklar veya osteodejeneratif yani kemik ve kas problemleriyle giden hastalıklarla peki fitoterapinin, yani kronik hastalıklar, ölümlerin yüzde yetmiş yüzde yetmiş beşine sebep olan bu hastalıklarda fitoterapinin ilgi ve alakası, rolü ne?
Kemikli. Hı. Rolü. Hı hı.
Bunu anlatmak için aslında tarihte geçmiş bir olaydan bahsetmek lazım.
Hı hı.
E, bu Fransız paradoksu dediğimiz bir paradoks aslında bu olay. seksenli yıllarda ortaya çıkan, değerlendirilen bir olay. Fransa'nın bir bölgesinde insanlar çok kötü besleniyorlar. Ne dedik? Hani kötü kolesterol, doymamış e, yağlardan oluşan gıdalarla beslenmek kronik hastalıklara sebep olur.
Hı. Kalp damarlarımız tutar falan.
Kalpte. Adamlar çok kötü besleniyorlar. Çok kötü yaşam koşulları var.
Hı hı.
Klasik ne beklenir? O bölgedeki insanların kalp damar rahatsızlıklarının çok yüksek olması beklenirken bir bakılmış düşük.
Hı. Aa.
Aa, aynen bu. Bir paradoks var, bir zıtlık var.
Evet, burada bir şey çelişki var.
Sonradan tabii başka faktörlerin de etkili olmasının yanında burada temel faktörün onların içtiği bir iç, içeceğin içerisindeki üzümden elde edilen bir içecek, üzümün kabuğunda bulunan bir maddenin, ismini pek vermek de istemiyorum. Hani o maddeyi alalım da bütün kalp damar sorunlarımızı çözelim, çözelim gibi bir mantık vermek istemedim ama bir mantığı anlatmaya çalışıyorum.
Tabii o zaman komple kolesterol. Evet. Çok iyi.
Üzüm kabuğunda var olan sekonder metabolit, bizim fitoterapide de kullandığımız bir bitkisel bir madde diyelim.
Hı hı hı.
Bitkisel bir maddenin kalp damar sağlığını korumadaki üstün etkisi ve faydalarının bu zıtlığı, yani normalde ne olması bekleriz? Bu böyle kötü beslenen adamlarda her şeyin kalp...
O bölgede sıkıntı olsun bekleriz.
Heh. Burada neyi anlatmaya çalışıyorum bu Fransız paradoksu ile ilgili? Bu paradoksu ortaya çıkartan şey o bölgenin bitkilerinin üzümlerinde çok miktarda bulunan bir özel e, sekonder metabolit bitkisel bir madde. Onu da çok aldıkları için aldıkları için bu kalp damar rahatsızlıklarının iyileşmesinde fayda sağlıyor. Bugün dediğimiz gibi kalp damar rahatsızlıklarının temel maddesi basamağı ne dedik? Endotel hasarı dedik.
Hı hı.
Yani damar hücreleri içine, içindeki hücresel yapıların bozulması dedik.
Hı hı.
Bu hücrelerin korunmasındaki etkili tıbbi bitkiler çok incelenmiş, araştırılmış. Yani tarihte de pek çok bitkilerin geleneksel faydaları biliniyor ama bugün geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi dediğimiz fitoterapide kullandığımız tıbbi bitkilerle ilgili pek çok bilimsel incelemeler yapılmış.
Bu bilimsel incelemeler hem damar sertliği ve tıkanıklığını, yani damar sertliğini gidermedeki, damar tıkanıklığını azaltmadaki, açmadaki faydalarını tıbbi bitkilerin ortaya koymuş. Biz bugün bunun mekanizmalarını biliyoruz.
Hı hı.
Burada sebep olan diğer kronik hastalıklar üzerindeki etkilerini de biliyoruz. Yani sadece damar sertliğini gidermede fitoterapi değil, damar tıkanıklığını gidermede ve bundan savaşmada, yani tıkalı damarları açmada fitoterapi değil, damar sertliğine ve tıkanıklığına sebep olan diğer hastalıklarla, yani tansiyon yüksekliği, şeker yüksekliği, kolesterol yüksekliği, enflamasyon gibi diğer unsurlarla savaşmada da tıbbi bitkilerin etkinliğini biliyoruz.
Hı.
Peki nasıl bir mekanizmayla tıbbi bitkiler ne gibi mekani, bilimsel incelemelerden bahsediyorum. Nasıl bir mekanizmayla bize fayda sağlıyor? Damardaki bu iç döşeyen hücrelerin korunmasında.
Hı. Bu bir.
Bir, bu hücreleri korumak. Yani bu hücreler korunursa, güçlenirse, ölmezse, zarar görmezse zaten damar sertliği ve tıkanıklığını ne yapıyorsunuz? Baştan engellemiş oluyorsunuz.
Halletmiş oluyoruz.
Bu hücrelerin iyi çalışmasında, ne için iyi çalışma? Bu hücrelerin nitrik oksit dediğimiz bir maddeyi iyi salgılamalarını sağlamada. Bu madde neye sebep oluyor? Damarı genişletmeye sebep oluyor, damar iltihabını azaltmaya sebep oluyor. Yani damar sertliğini oluşturmayı engellemede maddeler salgılıyor. Nitrik oksit böyle bir madde.
Hı hı.
Kim salgılıyor? Endotel hücresi. Nedir endotel hücresi? Damar içini döşeyen. Siz o hücreyi korursanız, o hücreye çalışmasına destek verirseniz damar sertliğinin oluşmasını ve gelişmesini ne yapıyorsunuz?
Evet.
Engellemede büyük katkı sağlıyorsunuz. Pek çok mekanizmalarla, antioksidan etkiyle, anti-enflamatuar etkiyle, otofaji dediğimiz hücrelerin, bakın otofaji tıbbi bitkilerin kronik hastalıklardaki faydalı fayda oluşturan mekanizmalarından bir tanesi otofaji.
Hı.
Nedir otofaji? Bir hücrenin kendisini iyileştirmesi, yenileştirmesi. Hipokrat ne demişti? Hastalıkların tedavisindeki en büyük güç bizim içimizdeki iyileştirici mekanizmalar.
İçimizde de.
Bu iyileştirici mekanizmalardan bir tanesi de otofaji. Hücrenin kendisini artık maddelerden temizlemesi ve iyileştirmesi, yenilemesi.
Bunu kanserde konuşmuştuk değil mi? Çok önemli bir durum olmuştu orada.
Yani kanserde de önemli, pek çok kronik hastalıklarda önemli.
Evet.
Otofajiyi arttırmanız, tabii her hücrenin bir fonksiyonu.
Her hücrede var mı? Ama bazıları unutuyor galiba bu fonksiyonunu.
Hayır, bu otofaji her hücrede var ama bu otofaji mekanizmasının arttırılması, desteklenmesi damar hücrelerini de, vücuttaki kronik hastalıklarla ilgili her hücrenin kendisini yenilemesiyle ilgili, kas hücresinin, beyin hücresinin, kalp hücresinin, Pankreas hücresinin yenilemesiyle ilgili bir şey.
Hı.
Otofajiyi artırarak siz iyileşmeyi teda- temin ediyorsunuz. Bu çok çok önemli. Başka kök hücreler üzerinde tıbbi bitkilerin kök hücreleri aktive ederek damar sertliğini iyileştirme mekanizmaları var.
Hı hı.
Ama bu kök hücreleri aktive etmek kronik hastalıklardan şeker hastalığı için de önemli.
Hı.
Nedir? Şeker hastalığında kök hücreler beta yani insülin salgılayan hücrelere dönüşerek bize fayda sağlıyor. Beyinde felç geçirdiniz, beyin kök hücrelerinin yeniden oluşmasına katkı sağlayarak fayda sağlıyor. Kalp krizi geçirdiniz, kalbin iyileştirilmesinde kalp kök hücrelerini uyararak bize fayda sağlıyor. Damarda endotel dediğimiz o kök hücreleri uyararak bize fayda sağlıyor. Yani kök hücreler de tıbbi bitkilerin kronik hastalıkları iyileştirmesindeki bir mekanizma. Kronik hastalıkları ne dedik? Bunlar kronik enflamasyonla giden hastalıklar.
Hı hı. Hı hı.
Enflamasyonu iyileştirici, azaltıcı etkileri tıbbi bitkilerin damar sertliğinde önemlidir. Damar sertliğinin oluşmasını engellemede ve iyileştirmede önemlidir.
Hı hı.
Nörodejeneratif hastalıklarda yani Alzheimer gibi, Parkinson gibi hastalıklarda önemlidir.
Hı.
Şeker hastalığında önemlidir. Kadın kısırlığında polikistik over gibi, endometriozis gibi hastalıklarda önemlidir. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Kronik hastalıklar önemli hastalıklardır. Çok yaygın gözüken hastalıklardır. Belirli bir yaşam ve çevre koşullarıyla hepimizin mağdur olduğu hastalıklardır. Toplumda milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Şeker hastalığı milyonlarca insanı ilgilendiriyor.
Evet, maalesef.
Tansiyon hastalığı milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Kolesterol bozukluğu milyonlarca insanı ilgilendiriyor ve dolayısıyla damar sertliği milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Ve bu birbirlerine adeta sarmaş dolaş olmuş bu hastalıklar sizin beyinle ilgili Alzheimer, depresyon gibi, Parkinson gibi hastalıklarınıza, romatizmal hastalıklarınıza, bağırsakla ilgili hastalıklarına, yani bu hastalıklar hem sebep ilişkileriyle hem birbirleriyle ilişkileriyle çok mekanizma ve birbirleriyle ilişki içerisindeler. Tıbbi bitkilerin hem bunların her biriyle tek tek, yani tansiyonu düşürme etkisi, kolesterolü düşürücü etkisi, damar sertliğini gidermek, tıkanıklığını giderme etkisi, şekeri karşı etkisi gibi hem doğrudan hastalıkların her birine karşı etkileri hem bunları oluşturan temel mekanizmalara karşı etkileriyle kronik hastalıklar, bakın milyonları ilgilendiren hastalıklar bunlar.
Hı.
Şeker hastalığı deyip geçmeyin.
Şeker hastalığı şeker yüksekliğiyle gidiyor ama çoğu kez insanlar farkında da değil şeker hastası olduğunun, ama kronik bir hastalık sizin gözünüze zarar veriyor, kalbinize zarar veriyor, böbreğinize zarar veriyor, damarlarınıza zarar verip kangrene sebep oluyor.
Hmm.
Pek çok insanın ölümüne sebep olan bir hastalığa dönüşüyor şeker hastalığı. Kronik bir hastalıktır.
Doğru.
İşte tıbbi bitkileri bu hastalıkta da biz kullanıyoruz. Şekerin düşürülmesinde, insülin direncinin düşürülmesinde, vücudun daha az glikoneojenez yani şeker üretimini azaltmada, şeker yakmayı daha çoğaltmada, şeker bağırsaktan emilimini azaltmada, pankreastan daha çok insülin üretimini sağlamada, pankreasta insülin üreten hücrelerin köklerini, kök hücrelerini uyarmada da biz tıbbi bitkilerden, tıbbi bitkilerin etkilerinden faydalanıyoruz. Kısacası demek istiyorum ki kronik hastalıklar çok başlıklarla ifade edilebilecek bir hastalık grubu. Damar sertliği, damar tıkanıklığı, tansiyon, kolesterol, şeker hastalığı, nörodejeneratif hastalıklar, Alzheimer gibi, Parkinson gibi, kasla ilgili, kemikle ilgili romatoid artrit gibi, osteoartrit gibi, osteoporoz gibi, kadın kısırlığı ile ilgili endometriozis gibi, polikistik over sendromu gibi pek çok kronik hastalığın her birine ve bunların oluşumunda sebep olan temel faktörlere karşı tıbbi bitkilerin etkinliğini hem tarihi bilgilerimizle, yani İbn Sina, Hipokrat'tan gelen tıbbi bilgilerimizle, birikimimizle, hem de modern bilimsel araştırmalarla çok iyi biliyoruz.
Hı hı. Geleneksel bilgilerimiz
O yüzden diyorum ki bu kronik hastalıkları yaşayan insanlar, yani damar sertliği olan insanlar, damar tıkanıklığı olan insanlar, siz tehlikedesiniz. Bir kalp krizi geçirme tehlikesiyle karşı karşıya olabilirsiniz.
karşı karşıya.
Bir felç geçirme tehlikesiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Bir kangren, ayak damarlarınızın tıkanması ile beraber kangren geçirme riskiyle karşı karşıya olabilirsiniz.
Bir ampute durumuyla karşılaşabilirsiniz. Özellikle şeker hastalıklarının diyabetik ayak kısmında damarların iyice beslenememesi, kalpten de en uzak yerin ayak olmasından kaynaklı uzuv kaybı, ampute, e, durumları oluyor. Bu da herhalde bu da evet.
Şimdi oraya gelecektim. Tam da lafı ağzımdan aldım.
Ölüm derler. <laughs>
Şekerde de öyle. Yani siz şeker hastalığınızın sadece şekeri düşürmekle değil, şeker hastalığı dolayısıyla organlarda ulaşan hasarın iyileştirilmesinde de gözdeki hasar, böbrekteki hasarın, ayak ve sinirlerdeki, damar ve sinirlerdeki, böbreklerdeki, kalpteki hasarın iyileştirilmesinde de fitoterapiden, tıbbi bitkilerden istifade etmelisiniz.
Böbrek, damar.
Fitoterapi hem koruyucu, kronik hastalıklara da karşı Vücudun hücrelerini koruyucu, hem onlardaki onlara karşı iyileştirici etkileri olan, hem de vücudun iç iyileştirici mekanizmalarını harekete geçirecek üstün niteliklere sahip olan, Fransa'da olduğu gibi paradokslar ortaya çıkartabilecek bir tedavi şekli. Üstelik bunu yapan insanlar diğer tedavilerini aksatmak, bırakmak durumunda veya zorunda da değiller.
Birlikte.
Diğer tedavilerinizi de aksatmadan ama dediğim gibi ölüme kadar pek çok sebebin, organ fonksiyon bozukluğunun ve ölümlerin de en çok sebebi olan başta kalp damar rahatsızlıklığı, damar sertliği ve damar tıkanıklığı olmak üzere bu kronik hastalıklarla mücadelede fitoterapiden profesyonel bir destek almak çok önemli. Ama bu aktardan, oradan buradan ot çöp almak, bunları, bunları kullanmak değil.
Aldım sürdüm.
Eş dost tavsiyesi tabii ki iyi niyetlidirler ama o eş dost tavsiyesiyle yapılan hareketler de değildir fitoterapi. Bu konuda e, doktor olan, bu konuda eğitim sertifikalarını tamamlamış, hatta benim tavsiyem yüksek lisans eğitimini bile tamamlamış. Bu da yetmez, sadece teorik bilgi yetmiyor. Klinik tecrübeleriyle de bunları birleştirmiş bir hekimden mutlaka istifade etmek önemli. Fitoterapiden istifade etmek önemli. Sinsi ölüm sebebi olan bu kronik hastalıklarla baş edebiliriz diyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de e, hocam vesilesiyle eğer e, böyle hastalıkları olanların evlerinde biraz dokunuş yaptıysak ne mutlu bize. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.